Bitireceğiz. Bir söyleşiyle bitireceğiz bugünkü yayınımızı. Ben e, Kadıköy'e çok gitmiyorum. Ama gittiğim zaman da şunu görüyorum. Yani Kadıköy çok sıkışmış. Yeni alanlar yok, yeni şeyler yok, mekanlar yok yani. Çok renkli bir hayat var. Özellikle C H P'nin kalesi. Şimdi oraya e, Hamdi Akın, Akfen grubu olarak Söğütlü Çeşme metrosunun hemen altına, istasyonun altına, Marmaray istasyonuyla kesiştiği yerin altına benzerlerini benim mesela Londra'da gördüğüm, farklı ülkelerde gördüğüm çok ilginç bir kentsel dönüşüm. Buna böyle gentrification da diyorlar. Soylulaştırma diye bir mimari kavram var. Ee, Tabanlıoğlu'yla, Melkan Tabanlıoğlu'yla, onun dizaynıyla çok güzel bir mekan yaratmış, mekan ortaya çıkartmış. Yani Kadıköylülere bir hediye gibi. Çünkü bugüne kadar Kadıköy'de böyle bir mekanın açılacağı yer yok. Bir de bu Söğütlü Çeşme Metrobüs İstasyonu'nun altı daha önce gerçekten böyle bir şeydi yani. Mezbele gibi bir yerdi. Yani İnsanlar gidemezdi, gelemezdi. Yani ne olduğu belli değil. Bayağı bir şey, it kopuk bir sürü insanın takıldığı bir yerdi. Yani çok da böyle tekin yerler değildi mesela. Kadınlar giderken ne bileyim bir dikkatli girerlerdi falan şeye. O kadar güzel bir mekan yaratmış ki. Ben iki defa gittim. Ee, ilk gittiğimizde bir inşaat halindeydi. Geçen günde böyle soft opening diyorlar. Böyle bir aile, aile ve arkadaşlarının küçük bir açılış gibi bir şey yaptılar. Ve de ben de gittim oraya. Ve Hamdi Akın'la beraber bu mekanı gezdik. Ee, bugün yayını bu e, söyleşiyle bitireceğim. Gerçekten ben çok beğendim. Tam açılmış değil. Şu anda bir ruhsat sıkıntısı var herhalde. Onu hallediyorlar. Ama açıldığı zaman sadece Fenerbahçelilerin değil, bir de Fenerbahçe stadına çok yakın. Ha, karşıda Fenerbahçe stadı var. Bence Kadıköy'ün ve İstanbul'a bir hediye gibi. Gerçekten böyle düşünüyorum. Bir hediye gibi bir mekan yaratmışlar. O mekanı beraber gezdik. Bugünkü yayınımızı isterseniz bu söyleşiyle bitirelim. Yarın akşam sekizde tekrar buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın diye. Bilmem Hamdi Akın'ı aranızda tanımayan var mı? Fenerbahçeliler artık kafadan tanıyor zaten.
Herhalde.
Ee, ve şu anda Kadıköy'deyiz. Kadıköy'de neredeyiz sevgili Hamdi?
Kadıköy'de Söğütlü Çeşme tren istasyonunun tam altındayız. Yani burası Söğütlü Çeşme tren istasyonunun viyadükleri. Üzerinden tren geçiyor.
Yukarıdan tren geçiyor. Hızlı tren geçiyor.
Trenin son noktası, hızlı tren geçiyor, Marmaray geçiyor.
Evet.
Ve hemen karşıda da metrobüsün son durağı var. Metrobüsle karşıdan taraftan gelip e, insanların burada inebileceği son nokta burası.
Fenerbahçe stadına çok yakınız. Yürüme mesafe.
Fenerbahçe Stadı hemen şurası, yürüme mesafesi. Zaten iki tane alt geçit var. O alt geçitlerden direkt Fenerbahçe Stadı'na gidebiliyorsunuz.
Şimdi burası mezbelelik bir yerdi.
Evet.
Etrafı çevrilmişti.
Tinerciler vardı.
Tinerciler vardı. Ve burada siz bir proje geliştirdiniz. Bu proje nedir?
Evet.
Ya bu proje aslında Devlet Demiryolları'nın e, kendisinin ihale yoluyla <clears throat> ortaya çıkarttığı bir proje. Burasının gerçekten tinercilerin bir yeri olması, çok illegal bir takım insanların kendilerine bir, daha doğrusu hani Londra'da homeless deriz ya, evsizlerin kaldığı bir mekandı.
Evet.
Viyadüklerin artı birazcık korunaklı alan olması nedeniyle.
Hava karardıktan sonra insanlar çekiliyorlar. Çok kötü oluyor burası.
Beşte altıda hava kararıyor. İnsanlar yediye kadar çalışıyor.
Buranın geceleri çok fazla güvenilir olduğunu düşünmüyorum. Gündüzleri de aynı şekilde.
Sabah karanlık oluyor ya geldiğinde, o zaman çok çok tehlikeli oluyor.
Şurası zaten atıl bir durum. Nasıl projeler yapılacak bilmiyorum.
Şimdi Devlet Demiryolu'yla birlikte bir proje geliştirildi. Biz bunlara ilave bir viyadük yatırımları vardı. O yatırımların kendi paralarıyla yapamadıkları için biz oraya talip olduk ve kendi paramızla, biz paramızla bu yatırımları yaptık. Bu yatırımların karşılığında da yirmi dokuz yıllığına Devlet Demiryolları'ndan biz buranın kullanım hakkını aldık. Bu kullanım hakkına göre de e, biz burada bir takım dükkanlar ama tamamen yiyecek içeceğe ait. Başka yiyecek içeceğin dışında bir şey yok.
Evet.
Yani bir shopping mall asla değil.
Evet.
Tamamen bir markado mantığı, yani İspanyolların markado, market mantığına uygun. Dünyada da örneklerinin olduğu, bilirsin Londra'da e, Borough, Borough Market vardır.
Evet. Borough Market.
E, Lizbon'da Time Out vardır. İşte İspanya'da Madrid'de de bu tip şeyler var. Onlara uygun, onlar gibi ama daha değişik bir mix uses bir yapı ortaya çıkarttık.
Evet.
Hoş oldu. Dünyada ilk defa sanıyorum. Bir benzeri olduğunu düşünmüyorum.
Türkiye'de benzeri yok. Ben hiç görmedim.
Çok dolaştım. Türkiye'de yok zaten de dünyada <laughs> çok dolaştık biz mimarlarımızla beraber. Orada da bir benzeri yok. Dünyanın en büyük sports barı diyebiliriz. Yani dört tane, dört tane dev ekran kurduk biz buraya.
Sports bar nedir bilmeyenler için? Evet.
Dev ekranlarda bütün maçlar sporla ilgili, sadece futbol değil. Güreş olabilir, olimpiyatlar olabilir, milli maçlar olabilir, basketbol olabilir, formül olabilir, at yarışı olabilir.
Formula bir.
Bütün bunların devamlı ekranlarda e, müzik yayınları olabilir, konserler olabilir, e, dünyaca ünlü konserler. Bütün bunların yer aldığı, ekranlarda yer aldığı bir lokal halinde olacak burası.
Kaç kişilik bir oturma alanı var mesela?
Valla burada aşağı yukarı e, oturma alanı olarak bir beş yüz kişi temiz var.
Hesapladınız mı hiç bunu?
E, daha da üstüne çıkabilir ilave sandalyelerle. Bugün şurada gördüğünüz alanda iki yüz elli kişi var. Tabii bunun arkası, iki tarafın arkası da düşünülürse rahatlıkla beş yüz kişi buraya oturabilir.
Evet. Bir de bir konser alanı var herhalde. Konser salonu.
Konser alanı evet bu tarafta var. Onu Paribu'yla ortak bir çalışma yaptık.
Evet.
Paribu e, şey oldu, e, konser salonu diyebiliriz ya da gösteri merkezi, P S M diyebiliriz ona.
Evet.
Performans Sanatları Merkezi. Orada gençliğe yönelik birçok e, gösteriler olacak.
Ee, burası hem kültür sanat yeri olmuş olacak hem de yiyecek içecek yeri olmuş olacak.
Burası aslında yani Kadıköy'e ben burayı böyle şey olarak görüyorum. Bir hediye gibi bir yer burası. Çok, çünkü Kadıköy çok sıkışık yapılaşmanın olduğu bir yer.
Çok doğru.
Burası bir anda hiç kullanılmayan bir alan.
Evet, evet, evet. Gerçekten öyle oldu. Ve biz öyle bir yerdeyiz ki Fenerbahçe Stadı ile Kadıköy Belediyesi, Kadıköy bilenler iyi bilir, Kadıköy Belediyesi tam arasında bir yerdeyiz. Burası Bağdat Caddesi ile e, Boğa ya da Kadıköy merkez arasında bir sınır gibi. Yani e, üst düzey geliriyle orta gelir düzeyinin birleştiği bir nokta. Ve onun için bu buraya çok yakışacak. Yani iki tarafa da hitap edecek bir yer yaptık. Çünkü çok güzel lüks restoranlarımız da var. Yani Caddebostan'dan, Erenköy'den, efendim Bağdat Caddesi'nden gelecek insanlara markalarımız da var.
Büyük markalar. Evet.
Ee, orta gelir insanın rahatlıkla karnını doyurabileceği gördüğünüz bu yedide yedi bölümümüz de var.
Evet. Street food diyorlar değil mi buna böyle bir e, şey olur.
Street food diyorlar, evet. Yani ama her şey var. Yani tatmanızı isterim. Gerçekten çok hoş şeyler var. Ha, burayı Mutfak Sanatları Akademisi'yle birlikte yaptık. Onların reçetelerini, onların personelini uyguladık. O da geliyor Mehmet de orada.
Evet.
Onun patronu. Mehmet Mutfak Sanatları Akademisi mesela şurada bir kumpir yaptılar. Muazzam bir şey yani. Son derece lezzetli.
Evet.
Bir hamburgerini yiyin.
Şahane.
Muazzam. Mantısı keza öyle. Reklamını yapmış gibi <laughs> olmayayım ama.
Her çeşit şeye hitap ediyor yani.
Muazzam. Her şey var.
Her şey var.
Evet, tantunisinden tut, çorbasına, tostu, efendim mantı, börek, hot dog, sosis. Her şey var. yirmi dört tane değişik yiyecek türü var.
yirmi dört saat açık mı? Açık olanlar var mı ya da?
Şimdi yirmi dört saat, yirmi dört saat açık olabilir ancak tabii bir temizlenmeye falan ihtiyacı olacaktır.
Tabii.
Onun için gece belli bir saatte üç dört saat kapalı kalabilecek şekilde bir güvenlik sistemi oluşturduk.
Bu gecenin arkasında ve bu projenin arkasında çok fazla insan, çok fazla emek var.
Şimdi bir şey bir soft opening diyorlar buna değil mi? Böyle dostlara ve arkadaşlara.
Evet, bugün böyle iftar yemeği veriyoruz kendi personelimize. Ondan sonra dostlar, arkadaşlar, yakınlarımızın bazılarına söyledik. Hani ilk gün olduğu için bir sürü kusurumuz olabilir. Kusurumuzu yüzümüze <laughs> vurmayacak, bizi ayıplamayacak olan insanları çağırdık.
Evet.
<laughs> Onun için
Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Ben bunun ilk yapım aşamasında, ortasında gelmiştik. Bir grup arkadaşınla beraber biz de geldik, burada şantiyeye bakmıştık.
evet, yedi sekiz ay evvel bir uğramıştınız. Evet.
Ee, Melkan Tabanlıoğlu mu yaptı bu, bütün bu Tabanlıoğlu şeyini, tasarımı?
Evet, Tabanlıoğlu yaptı burayı. Melkan Tabanlıoğlu yaptı. Melkan Gürsel Tabanlıoğlu.
Ee, gerçekten çok çok e, güzel olmuş.
Çok hoş oldu. Yani e, tabii diğer restoranları da görmenizi isterim. İtalyan restoran, balık restoranımız, işte kebapçımız falan filan da şu anda açıldı. Onlar da açılmak üzere daha doğrusu. E, şimdi biten açılıyor. Starbucks var mesela köşede. Başladılar inşaata. Sanıyorum bir iki aya kadar onlar biter, açılacak. Artık tabii e, yavaş yavaş dükkanlar tek tek açılacak. Ama öncelikle biz bu orta kısmını bir Nisan'da bayramda açmayı düşünüyoruz.
Evet.
Ona göre kendimizi programladık.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Bir yandan da tebrik ederim.
Eyvallah, sağ olun.
Çok çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. İnşallah güzel bir şey olacak.
Sağ olasın.
Yani İstanbul'a, Kadıköy'e gerçekten faydalı olmaya çalışıyoruz. Fenerbahçelilere faydalı olmaya çalışıyoruz bu arada. Ama tabii diğer takımlar da gelemez diye bir şey yok. Onları da bekliyoruz tabii.
<laughs> Yakında burası Fenerbahçe'nin maç öncesi özellikle bir buluşma noktası olacağı yüzde yüz gibi gibi, değil mi?
<laughs> Fenerbahçe maç öncesi deplasman maçları, deplasman maçlarını Fenerbahçeliler burada seyrederler. Ama biz hakikaten yani diğer takımların da tabii maçları mutlaka olacaktır yani.
Evet.
Evet.
Peki. Çok çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.